Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan-ı Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam neşriyle Demokratlar on derece kuvvet bulduğu gibi Ayasofya'yı beş yüz sene devam eden vaziyeti kutsiyesine çevirmek ve halen İslam'da çok hüsnü tesir yapan ve bu vatan ahalisine âlem-i İslam'ın hüsnü teveccühünü kazandıran yirmi sekiz sene mahkemelerin muzır cihetini bulamadıkları ve beş mahkemede beraatine karar verdikleri Risale-i Nur'un resmen serbestisini dindar demokratlar ilan etmeli ve bu yaraya bir nevi merhem vurmalıdırlar.